Tiyatroda ilk izlediğin oyun.
Ee, İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda işte on yaşında falandım. Şu an otuz dört yaşındayım. İşte yirmi dört yıl önce izlediğim herhangi bir oyun. İsim çok zor.
İlk yönettiğin oyun.
Sürüne Sürüne Erkek Olmak, Pınar Selek'in uyarlaması. iki bin, iki bin on dörtte yaptık.
Yıl
Tiyatro Alesta'da yaptık. İlk deneyim, ilk hepimizin şey risk aldığı oyun.
Seni etkileyen bir yönetmen.
Türkiye'de Şahika Tekand.
Yurt dışında var mı?
Yani yurt dışındakiler hani var da çok var. Türk söyleyeyim ya, Şahika Tekand.
Yönetmek istediğin bir oyun metni.
Büyük bir prodüksiyon yapmak istiyorum. Moulin Rouge müzikalini yapmak istiyorum. Umarım bir gün nasip olur da Türkiye'de Moulin Rouge'u izleyebilecek bir seyirci ve <laughs> sahneleyebilecek bir prodüksiyon bulabilirim.
Etkilendiğin bir ekol.
Yani sanat disiplinlerin hepsinden etkileniyorum aslında. İşte görsel sanatlar, resim, heykel, işte aslında fashion, video art. Özellikle bir yaratım sürecinde bunların hepsine dahil olabiliyorsunuz. Size hep bir çağrışım bulunduruyor. Ee, o yüzden bütün sanatla ilgili bütün ekolleri benimsiyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.